Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada kameramı açayım bir. Şimdi sizlerle birlikte YouTube izleyeceğiz.
Çok güzelim ben gerçekten.
Ben de boyayla güzel olurum.
Ne boyası?
Ben de boyayla güzel.
Ulan ama.
Tarkan gelecek. Beni
Ne oğlum? Bu ne lan? Ya. Görmedim. Bu nasıl bir lan? Tövbe estağfurullah. Ne de tükürüyor tövbe. <laughs> Ama bu eti kim yaptıysa Allah onun tövbe ya. İyi yapmış. 300. <laughs> Ben senden daha çok aboneyim. 902 15.
Çok güzelim ben gerçekten.
Ma
Hey, ne oynuyorsun?
Korku oyunu oynuyorum.
ne? O neydi lan? Gördün mü? Baba sırtı.
Tadımız kaçmasın, hadi çal oynasın. Keyfim yerin.
Steel pan. Xylophone.
Aa. Bunlar da benim çok sevdiğim ya. Ne var da ben bunu düzeltebilir miyim şimdi? Düzeltirim diyorsanız like. Aha. Bakın dümdüz yaptım. Şimdi yapmaya çalışacağım bir dakika. Ananı. Dişim down. Ananı. Şimdi çok kötü.
Onunu. O neydi lan? Adamın kadroya bak. Ben bunu da hile biliyorum. Eto'o'nun üstüne basıyorsun 5 kez. Bir baktım 100 birlik Phil Foden çıktı. Bunu deneyin. Ananı avradını. Aha. O nasıl kuş lan? Bir dakika, o nasıl kuş lan? O nasıl bir kuş lan?
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا.
Ne alaka lan?
Islak mendil getireyim mi? Dur oraya elini sil. He kızım.
Ben bunu çok biliyorum, çok komik.
Ay kızım da ne kadar güzel çikolata yiyor. Elini şu ıslak mendili sil hadi. Silmeyeceğim. Annesi kurban olsun ona. Kızım silsene parmaklarını o mendile. Anne ben oynayacağım. Allah'ım ya Rabbim silmedi parmağını. Anası da bir şey demiyor.
Ananı.
Camı ne hale getirmiş Allah'ım ya Rabbim. Annem yapma öyle. Bu kadar mı? Çiçek yapacağım. Çok güzel oldu. Kız beni iyi dinle. Eğer bir daha o kirli parmaklarınla benim camıma dokunursan senin o parmaklarına kıtır kıtır yerim vallahi. Ben sadece çiçek yaptım. Kız parmağını getir kız. Ne yapıyorsun? Parmağımı.
<laughs> Ben şunu çok seviyorum. Yeni çıkmış zaten.
Ay kahvaltı da hazır. Vallahi kahvaltı asla yapamam. Şundan da şöyle alayım. Yemin ediyorum koca boğazlı be. Akşama görüncem ve kaynanam geliyor. Yaprak sarması yapayım dedim. Hangi yağ kullanayım ki? Zeytinyağı mı ucuz yağ mı? Neyse ucuz yağ kullanayım. Ucuz insanlara ucuz malzeme. <laughs> Değerimi, kıymetimi mi biliyorlar? Aman boş ver değmez. Ama yaprakta ne var ki? Bu ne ki? Kurt mu ki? Iy. Ama dur hele dur dur. Niye atayım? Sarayım. Ne güzel kaynanamın tabağına koyayım. Kaynanam yesin. <laughs> İki kurt bir arada. <laughs>
Bu kim acaba bilmiyorum, bizim akrabalarda. Oldu mu? Şunu kemiririm. Ben niye bozdum lan?
Anne kahveni yaptım. Kız bu ne kız?
Doğru.
Ay,
Ablama böyle yap. Yok ablam değil de. Ama oldu.
seni almaya gelmiyorlar. Yoksa evde kalın bu kahveyle. Anne kahveni yaptım.
Ay benim kara kuzu, aman da kurban olsunlar bir kurbane, kurbane.
Aman her yerim ıslandı kız, rezil oldum kız. Vay vay.
Kamera arkası.
Kız soba sönüyor. Odun getir, koş koş koş. <laughs> Şu böceğe bak, kafam kadar büyük. <laughs> Yemin ediyorum valla kafama böcek böcek bana girecek. Bir de evlenme çağına girdim. Senin yaşındayken dağlarda odun topluyordum. Bak canın al. Ne? Çabuk gel. Cin min falan vardır kesin. Burada kesin fare mare de olur.
3 harfli de lan.
<laughs> Aman bu kurban.
Heh, videoydu ya.
Valla şu sağdaki eski sevgilime benziyor kafasız. Anne seni çok güzel bir yere getirdim. Ne gelecek, kebap mı gelecek? Kız bak söyle. Anne bak ne kadar güzel. Cansu bu ne kız? Başlangıç mı?
Böyle yemek mi lan? Tövbe. Ha?
Anne niye hemen yedin hepsini bitirdin? Ne kadar güzelmiş. Bunun fiyatı kaç? 600.
Ya ben bir şey diyemiyorum ya. Nasıl 600 lan? Birazcık yaklaştırıyorum. Yok sesim çıkmaz.
Abo! Ben onunla kaç kilo kıyma alırdım biliyor musun? Kaç gün yemek çıkardı onunla. Anne ne yapıyorsun? Herkes bize bakıyor. Benim kızım çok akıllı. Anne ne yapıyorsun? Bir gün etli kuru fasulye yapardım, bir gün köfte yapardım, bir gün fırın yemeği yapardım. Ay oh my god rezil oldum ya. Üf. Sen
Ama gerçekten öyle bir şey varsa gerçekten ben öyle yaparım ya. Almazdım 600 lira yok.
sakın evlenme, kocayı da batırırım bu gidişle.
Dubai çikolatası olsa tamam derim.
Bütün...
Başlattım.
İnşallah arkamdan gelir. Hanımefendi dur dur. Sen oyna oyna oyna, ondan sonra düğmeye basmayı unut. Kız Osman'ın beni daha kaldı. 8. Ha 8 var. Son olarak 5. Aa 5. Bunu istiyorum tatlım. Bunu da istiyorum.
Bu sümüklü Naciye'nin kızı değil mi?
İnsan karar veremiyor para bol olunca.
Kız ne kadar değişmişsin sen.
Paralı Naciye'nin kızı demek istedim. Sakın Hollandaca konuşma bak. Üf, tamam anne konuşmam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Duydum ki parfümleriniz çok güzelmiş.
Evet efendim, doğrudur.
Kokmuş kaynanama parfüm alıyor.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Zo goedkoop. Almancılar. Allah canını almasın değil mi?
Doğru bu arada. Bak yemin ediyorum ki doğru bu. Bu doğru. Bir yere yaşanmıştır bir yerde yani. Bu doğru ama.
Nazlı, hala, anne baba ne
Hollandalar. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Yüzünü göstermedim. Nereye? Tamam. Çıkmam. Ben niye çıkayım dışarıya?
yapıyor, iyi mi anne baba? Kurban olsun halası. Baba anneye kızıyor mu? Kızıyor değil mi? Al hala muz ye. Annene sana harçlık veriyor mu annene? Veriyor. Hı. Anne çok geziyor mu? Çok mu geziyor? Her gün mü geziyor? Hı. Götünü başını sallaya sallaya gidiyordur. Anne geçen altın mı aldı?
Ya.
Abimin parasını yiyor çatı çatı, ne olacak? Sen ananı çekme, tamam mı? Sen bize çek. Halam al sana çikolata. Aynı baban gibisin. Başı, burnu, gözü. Anan tarafına hiç çekme, hiç çekme. Onlara çekme hiç. Sen baba tarafına çek. Huyun, karakterin aynı baban gibi.
<laughs> Bu babaannedir kesin. Ya babaysa babaannedir bu.
<laughs> Ay çikolatanı ye.
Ben ne izledim az önce? 903 olmuşum lan. Yeni özel.
Bugün beni çok seversen rüyamda yine görebilirsin.
Lan ben niye kendim beğenmişim? Hadi
Dinlerken bunu öyle bilirsin.
Bugün maçta oynayacağım.
Baba benim böyle bilirsin.
Bu kim lan?
Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey ölebilirsin.
Adam benim adım da Poyra.
Yavaş yaşlara Dubai'ye.
Aa! Çalmış. Nereden lan?
Bugün beni çok seversen.
Nereden biliyorsun çalmışımı? Gösterin mi lan nasıl yaptığımı? Bu kim? Fenerli V'de.
W label C5 baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. Üzmeme gerek yok, benim aşkım doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım.
Asıl sen çalmışsın lan.
Gördüm senin gibilerini çoktan.
Bu ses kalitesizliği ne?
Tatil
Ay bok çalmıyorum. Sen hepsini çalmışsın bu arada. Yalan söylemeyeyim. 18 aboneydi.
sen rüyamda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilirsin. Bunun aksi bir şey dersen.
Bir dakika ne yapacaktım lan ben? Ay an.
Ha. Buldum. Şu kaç like almıştım?
Kapalıyız.
Dur.
Boş.
Ha. Talisca, Quaresma. Talisca, Quaresma. Bu arada PlayStation Stadyumu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bundan sonra video attıklarımda ne doğru bu arada abone oldum bakın. Hatta sınıf arkadaşım var. Bir dakika. Bir dakika. Bakın abone oldum. Derim ben. Bu ne? <laughs>
TJCK
Abi bunu beğenmedim. Kötü çünkü kanka. Bunu da benden çalmış bu arada arkadaşlar.
Kapalıyız.
Bunu benden çaldığı için dislike attım.
Boş. Abi çatalım gözüküyor. Ne yapıyorsun ya?
Bak 3 saat önce hatta yazdım.
Aşka yürek gerek.
Zirve tek kişiliktir derler. Yanlış bilgi.
Bak ben de bunun editini yaptım.
Asıl gerçek olan zirveye çıkabilecek.
Bak vallahi yaptım.
Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz?
Tam bunu yapmadım.
Neden yorum atmıyorsunuz?
Aa.
Like bile
Mobizen. Hakikaten onda da Mobizen varmış.
atmıyorsunuz. Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz?
Ama güzel olmuş ha hakikaten.
Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye.
He he.
Abone
Bok 11 video atıyorsun <laughs> günde. Ama oraya yazıyı silip şey yapabilirdin Çınar. Bu videoyu izliyorsan. Günde 3 falan çekiyorum. 3 video çekiyorum ama ses var işte.
olun diye. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Neden?
Bu arada Çınar YouTube kanalını kapatacak. Arkadaşlar söyleyeyim ben. <laughs> Yanılıyorsunuz diyor ya. Yani hiç kimse abone olmuyor. Yani. O yüzden kapatacak. Bir anda 64 oldu. 63'ten çıkamıyordu çocuk. Şu an bir çıkayım. Şundan şaka şaka. Çocuk YouTube kanalını kapatmasın. Seviyorum çünkü.
Nazlı hala.
Sınıf arkadaşım hem de.
No. <laughs>
Elticiğim şu salatalığı uzatsana bir. Elim yetişmiyor. Tabii elticiğim vereyim. Buyur. Elim yetişmiyor. Bir de peyniri şöyle uzat. Buyur eltim. Üf vallahi boynum tutuldu. Neden acaba? Biraz ağırlık yaptı da. Benim boynum da tutuldu. Niye acaba? Ağzın açık kaldı.
Bu daha zengin.
Ne oldu elti? Bana mı hava yapıyorsun altınlarınla? Benim havam bana yeter. Senin havan ne ki? <laughs> Senin saçını başını yolarım bak. Senin dilin kuymak gibi uzadı.
Efendim.
İyi misin? Bihter.
Bayramın mübarek olsun. Oo, elbise ne kadar yakışmış.
Heh, doğru bu.
Ya ben seni yerim, yerim, yerim.
Bu doğru bu arada. Doğru.
Öpeyim, öpeyim.
Doğru bu doğru. <laughs>
Öpeyim.
Babaannem de öyle değil ama.
Şunu al. Bak kimseye bir şey söyleme. Sen benim en sevdiğim torunumsun. Tamam. Tamam. Sen geleceğim diye börekler açtım, sarmalar sardım şöyle. Bu kadını seviyorum nokta net. Allah yine bir bayram bana gösterdi ya sizinle beraber. Ben niye ağladım ki şimdi? Ben ne bilmiyorum niye ağladım.
Ha, anneannem geldi yanıma. Ne yapıyorum? Dur. Ana sinek dedi. Siktir git. Siktir git.
Bayramın mübarek olsun babaanne. Niye bu kadar geç geldiniz? İlk önce annenize mi uğradınız? Eline bir süpürge al da şuraya bir sil. Bir süpür şöyle. Ay resmi kadın bizi bekliyor ya. Baklava falan yapamadım. Her yerim ağrıyor, götüm başım ağrıyor. Geçen sene de öyleydi. Gelirken bir alaydınız bir kilo baklava. Ne kadar samimiyetsiz ya. Oğlum sen alırdın da karın seni aklını çelmiştir alma diye. Elim kaldı elim. Bayramın mübarek olsun.
5 lira mı? 5 lira mı? Yo, benim babaannem 100-200 veriyor. Anneannem de. Ay ananı, ay ananı. Siktir.
Oo, depom dolmuş lan. Ben nasıl sileceğim amına? Ben bunu nasıl sileceğim amına koyayım? Yani birkaç tane video siliyorum lan. Beğenin diye. No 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 no. Şunu silme, şunu da silme, şunu da niye siliyorsun ama? Bunu niye siliyorsun? Gölgeyi silme. Sil. Sil hadi. Şimdi değil. Şaka mı? Demek ki dosyalarmış, anladım ben bu olayı. <laughs> Bu ne ama? Doğru ama.
Babaanneniz size anneniz çok geziyor sorduğunda siz ne diyorsunuz? Ben bilmiyorum. Anne ve baba dövüşüyor mu diye sorunca ne diyorsunuz? Ben bilmiyorum.
Evet. Tamam anne.
Baba anneyi çok seviyor mu sorunca ne diyoruz? Çok seviyor.
Tamam öyle diyeceğim.
Babaannenin evinde de çok az yiyin, çok yemeyin. Yoksa bana der bu çocuklar görgüsüz oldu diye, aç kalıyor diye. Hı hı. Babaanne yemek yapıyorsa benim annem daha güzel yemek yapıyor de.
Öyle diyeceğim. Tamam.
Sen güzel yemek yapamıyorsun babaanne de. Tamam. <laughs>
Babaanne bizi anneni mi çok seviyor, babaanneni mi çok seviyorsun? Hep öyle diyor benim babaannem. Ben de ne diyeyim, annene diyeyim mi?
Aynen öyle. Doğru cevap. Hala gelince ne yapıyordunuz? Babaanneniz size, anneniz çok geziyor.
Benim annem değil ki böyle.
Dayı getir, anne dayı getir. Benim evimden mi ayrılacaksın anne? Seni çok özleyeceğim. Büyüdü de kınasını yakacağım.
Zorla evlendirilirken.
Gelin oldum gidiyorum anne. Babamı çok özleyeceğim.
Kızım avucunu aç da altın koyacaklar.
Kız alkışlama. Ne oldu ya? Kız biraz ağla ağla. Ay insan düğününde kınasında ağlar mı ya? Düğünüm var, evleniyorum, gidiyorum. Ay nihayet. Kocayı bulmuşsun, gidiyorum yani. Kızım herkes bize bakıyor. Açık ağla kız, açık kızım. Ay bana ne baksınlar. Tüh, Allah canını almasın. Kime çektiyse bu. Babası kılıklı. Gülüyorum bak. Hiç ağlayamam vallahi.
Tansiyonum düştü, kolonya getirin.
Dayı.
Bugün beni çok seversen rüyam.
Bu hak edilen bir video yani. Nerede o koduğumuz sineği? Sinek. Arkadaşlar görenler yoruma yazsın. Nerede bir çocuk? Bulamıyoruz. Şurada mı lan? Aman. Ana oradaymış lan, kaçtı. Salladım lan. Enseme kondu şerefsiz. Enseme kondu şerefsiz ya. Enseme kondu. Kodumu. Ölmedi. Bir daha seni bulacağım oğlum. Hadi öptüm. Hepinizi öptüm.